Herkese her zamanki gibi merhaba. Bugün oynayacağımız oyun şu ikisinden biriydi. O piti piti yaptım ve bu çıktı. Bu oyunu hiç oynamadım. Diğerini oynamıştım. Oyunumuzun ismi bu işte. Belki yazacaklar olur diye biraz uzun süre tuttum. Neyse, başlayalım. Sesim kötü geliyor olabilir. Sesim yani gerçekten kötü. Ama neyse. Hasta ile ilgili falan değil. Polis mi mahkum mu? Şimdi burada dikkatli bakarsanız fotoğrafta polis 0 kazanmaydı. Mahkum çok daha fazla. Yani mahkumu seçiyorum. Şimdi bakalım gideceğim ne olacak. Arkamda polis var. Çok korktum senden. Nerede? Lan. Ne oldu? Ya oğlum sen beni nasıl yakalıyorsun? Canavar mısın? Nesin sen? Dım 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 dım. Bu kadarmış.
Hı.
Ha öyle bakınca önüme geçiyor arka olunca oradan beni yakalıyor. Ha ondan dolayı.
Çok korktum. Çok korktum. Gerçekten çok korktum. Arkamda bir polis var. Çok korktum. Onu şimdi kafasına dank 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 diye vurun. Bak vuruyorum. Şu kemerini vallahi alırım, kendime takarım. Yıldızını polis olurum, sen mahkum olursun, ölürsün gidersin. Ben de nasıl koşuyorum? Sanki kafam olduğu yerde duruyor da ben koşuyorum gibi. Şişman polis, şişman polis, şişman polis, şişman polis, şişman polis, şişman polis, şişman polis. Bir arı mı böcek mi bir şey var ya, yanımıza gelmek isterse gelebilir. Şişman böcek. Yeah. Şişman böcek, şişman böcek. Dört galibiyet. Benim hayatımda hiç bile galibiyetim olmadı. Kurumuş bonus. Hızım bir sayı daha fazla. Koşuyorum, koşuyorum. Yeşil polis, mavi polis, sensiz yaşayamazım. Yeşil polis, mavi polis, sensiz yaşayamazım. Allah'ım ters düz oluyor. Ekranlamazım. Ekranlar dönüyor. Allah'ım marazım. Böyle mi çekeyim artık? Belki sıradaki videoları öyle çekebilirim. Neyse. Çok şişman bir polisim var. Tum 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 polisim var. Benim mouse'um daha incecik. Bebek olacak da seni kaldıracak, camdan aşağı Sense çok şişman birisin. Fotoğraf alma tuşu var mı? Sensiz yaşayamazım. Up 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 up. Tuşlar 20 2020. Ben ne yapıyorum? Dam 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 dam. Dam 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 dam. Çok hızlı zıplıyorum. Çok hızlı zıplıyorum. Çok hızlı zıplıyorum. Süre bitti. Alamazsam daha. Şimdi Umay wa Mou Shindeiru Inai. Lan nerede mouse? Lan mouse bozdu her şey. Nerede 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 nerede? Ay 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 ay. Çok kötü yaptım. Uçakçı adam. Arkamda bir polis helikopteri var. Arkamda polis uçağı var. Yandan geliyor. Hop. 40 pervane.
Bekleyin. Bu gitsin. Kırk pervane döner. Kırk pervane döner. Et döner. Bir gün boğazım kırılacak. Çiklen bit. Nele bitten bit. Şimdi siz böyle kalın. Dur sabitleyeyim mi sizi? Tamam, süre bittiğinde ben geleceğim zaten. Bu turda da bir puan alıp yumurta açarım. Sonra bu videoyu bitiririm burada. Siz orada bakın, izleyin. Ben de sizi güldürmeye çalışayım. Uçak helikopteri var ya. Sayıya iner. AFK tuşu da mandalinaya iner. <laughs> Süre varsa mürele gar. Kargaşa varsa arkadaş dama. Oğlum az kalsın kötü kelime söylüyordum. Ama orada iyi kestim bence. Kendimi doğrayarak kestim. <laughs> Saniyeye bak, saniyeye. Sanki saniye gibi saniyenleniyor. <laughs> Güldürme esprime benzedi. Dükkanda her şeye benzemiş. <laughs> Dört kazanma varsa her şey kazanılmaz, maralaşılır. <laughs> 100 kazan, 1K kazan, 5K kazan, 25K kazan, 250K kazan. Burada yok ola şaka. <laughs> Neyse süre bitiyor. Şaka molası bitti. Şaka molası bitti. Kesiyoruz. Peti göstereceğim. Şimdi bazı videolarda devamı gelecek demiyorum ama o videoların da tabii devamı gelecek ama bazılarınkini gelmeyecek. Şimdi söylüyorum. Bu videoya eğer 100 like gelirse devamını çekeceğim. Bekleyin. Şanssızım en kötü pet çıkar. Polis noob. Bak polis noob diyor. Polisler noobmuş. <laughs> Takıyoruz. Bu değdi mi? Bir merak ettim. 200 değmiş. Neyse. Bu video daha da uzamasın. 13 dakika oldu. Sizin için her günde yapabildiğim kadar fazla video atmaya çalışıyorum. Mesela dün 10 tane video attım. 5 tane video, 5 tane de shorts. Ya nasıl okuluyor bilmiyorum, okuluyor bilmiyorum ama sizin için bir günde fazla video çekmeye çalışıyorum. Ve bu da sizi sevdiğimizin bir kanıtı olabilir. Hadi bakalım. Bay bay.